Evet, şu an Çerkezköy Veliköy Sanayi Sitesi'nin içerisindeyiz. Burası organize sanayi bölgesi. Karşıda KOSİKOOP Sanayi Sitesi gördüğünüz gibi. KOSİKOOP Sanayi Sitesi ile burada çevre yolundan ayrılan giriş yolunun hemen üzerinde bir alan burası. 5800 metrelik bir arsa, %80 imarlı, kot farkından dolayı da ciddi anlamda bir kullanım alanı elde ediyorsunuz. Rampalı bir yer. Dediğim gibi 5800 metrekare. Kosikop'la sanayi sitesinin ortasında. Şuradaki fabrikaları da görüntülemeye çalışıyorum. Umarım netleşir ve görürüz. Evet. Gördüğünüz gibi KOSİKOOP sanayi sitesinin otoban tarafında, bir taraf KOSİKOOP sanayi sitesi, öbür tarafta otoban ve otobandan ayrılan yolun tam üzerinde. Yatırımcısına ciddi anlamda para kazandıracak bir yer. Şiddetle tavsiye ederim. Özellikle sanayici arkadaşlar dikkatini çekmek istiyorum. Buradan otobana 500 metre yoktur. Otobanla Kosikop'un arasında. Ve etrafı komple sanayi siteleri, fabrikalar, imalathaneler vesaire. Detaylı bilgi için beni arayabilirsiniz.